Aha. Evet, Atalay Solar olarak Avşa Adası'na doğru yola çıktık. Türkiye'nin her yerinde montaj yapmaya devam ediyoruz şu anda. Erdek'ten bindik. Avşa Adası'nda görüşmek üzere. Yaklaşık iki saatin sonunda Avşa Adası'na ulaştık. Evet arkadaşlar, Avşa Adası'ndayız. Panellerimizi mini bir traktörle montaja buradan traktörle devam edeceğiz.
Suya gelip gelme kadar zamanımız yok mu?
Ne suyu?
İçme suyu alacağız.